İşte o zaman yani, anladın mı? Yani buna da sinirlenmezsin dediğin zaman ona sinirlenirsin yani. Bu ne lan? Geçmişte mankenlik yapan TikTok komedisi sektörün zorluklarını ve mankenlerin yaşadığı sıkıntıları tek tek anlattı.
Ben 3 sene boyunca mankenlik yaptım ve şu an birkaç tane sırrı anlatmak istiyorum size. Gerçekten ben şunu fark ettim. Birçok kız manken olmak istiyor ve buna gerçekten büyük bir idol olarak görüyor. Ve bir nevi bu gerçekten böyle. Çünkü nasıl tür bir işkence çektiğini sonuçlarını görüyorsunuz. Yani manken podyumun üzerinde yürüyor falan filan ama arkadaşlar bugünkü konumuz
Oğlum çok drop var ya. Bu ne ya? Bir saniye arkadaşlar. Ya neydir ki bu drop? Şu an de yani altından düşüyor oğlum bitrate.
Restream kullanmıyorsun değil mi?
Yok. Sen?
Ben kullanıyorum. Ve bir kere drop
Hiçbir problem yok mu?
Restream'de de drop girince göstermiyor ama mesela öyle bir sıkıntı var.
girmedi. Yani ama chatten birisi derdi ya şu an drop var diye.
Ulan şu hava temizlemeci yaz drop yapıyor lan.
Demez miydi?
Yok abi.
Drop lan sen. Drop mu yapıyorsun? Drop'u sen mi yapıyorsun? Sen mi yapıyorsun drop'u? Eğer bu kafasını kırarım ha. Yok abi. Kapattım fişten çektim onu. Tüm yayınlarda var Çağrı. Tüm yayınlarda olabilir abi. Yok abi, genel bir sorun diyorsunuz. Abi bize bir şey yüklesene Nuniz abi. Yani internet düzelsin ya. Vardı sende programı dışarıdan internetten ya. O komşunun Wi-Fi'ini ekleyelim, bir şey üretelim ya.
Ben hiç sıkıntı yok.
Ya sen niye drop yiyeceksin oğlum? Sen yayın mı açıyorsun? Ben faturayı falan mı ödemedim ya? Bir kim? <clears throat> Yani otomatikteydi. Kendini ödemiyor. Restream'den olmaz mı?
Bunda ama genel sağlayıcı gitmişti. Hatırla.
Hatırlayayım. He, hatırladım. Abi sen bilirsin GTA. Ya yeter be abi, yeter, ben artık IQ. Of sıkıldım be, yeter gibisinden. Jammer mı? Radyasyon temizleyicim, evet. Bu Bir olayı
UFO'larla mı alakalı?
Bir olayı bu büyük ihtimalle.
UFO'larla mı alakalı?
Ben anlamadım abi. Ben anlamadım. Yetkililer falanlar filanlar varsa izleyenler hiç memnun değiliz hocam. Gerçekten şu son 2 aydır hiç memnun değiliz. Şimdi diyeceksiniz ki ulan yıllardır kullanıyorsun hep memnundun. 2 ay böyle bizde bir sıkıntı oldu hemen de memnuniyetsizliğini dile getiriyorsun diyeceksin. Haklısın. Ama hani ben de işimi yapamıyorum şu anda. Ve işin kötü tarafı bu binaya da başka sağlayıcı getiremiyoruz.
Olmuyor mu?
Yok.
Ne olmuyor? Ben anlamadım.
Ya bu binaya, metropole sadece bu sağlayıcı gelebiliyormuş.
He. Speed test attığında şu an hiç sıkıntı gözükmüyor değil mi?
Hiç sıkıntı gözükmüyor speed test attığımda.
Tamam.
Çünkü yurt dışı çıkışlarında sıkıntı var.
Güzel kardeşim sen beni dinle. Hemen bir restream'e bir geç bakalım ne oluyor.
Bak seni dinlemeyip burada devam ettim. Şu an 5000'e çıktı bile.
Bir an bile bir kere beni dinleme lütfen. Dinlersen piçim. Dur ben değil sen.
Ne diyor? <laughs> Kafamı karıştırdı ağzımda.
<laughs> Benim de kafam.
Ne diyorsun kafam anlamadım ki. Ben de anlamadım ki ne diyorsun.
Ben de anlamadım,
Ben bir
Bence geç
kafam değil.
sahur yapıp geliyorum.
abi.
Dinleyeyim mi dinleyemeyeyim mi anlayamadım.
Restream'le geç Çağrı abi.
Ama Restream'de de göstermiyor.
Restream 8K verelim.
Göstermiyor. Drop göstermiyor.
Tamam zaten yurt dışı çıkışlarında sıkıntı var ya.
2024 Cayenne GTS almadıysan ayıplarım abi. Ya ayıpla Uğur amına koyayım o zaman, madem onu almadıysan ayıplıyorsun. Ayıpla amına koyayım. Hocam şu anda daha sessiz konuşun. Hiç drop yok. Bak da işte o boğaz temizlersen girer işte o drop oraya.
Girer mi?
<clears throat> Yaparsan o drop girer oraya.
Ah lan. Pardon, girerse benim suçum o zaman.
Şu an bir drop geçti gibi ha. Şu an drop'tan dolayı geriden...
Yalayıp yuttun, yalayıp yuttun drop'u.
Aynen bütün drop'u yola tuttum. Geriden gelenler varsa drop'tan dolayı bir F5 atsınlar. Tabii bunu dinlediğimde biz yayının 20-30 saniye ilerisinde olabiliriz onların. Onların haberi olsun. Onlar şimdi 20-30 saniye sonra duyacaklar bu dediğimi. Neymiş ablacığım? Mankenlerin derdi neymiş bir anlat bakalım bize. Ha?
Influencer mankenleri veya oyuncu olup da ondan sonra mankenlik yapanlar veya annesi babası zengin olan mankenlerden değil. Sıfırdan gelen mankenlerden. Manken veya model olabilmek için sadece güzel bir yüzümün olması yeterli diye bir gerçek yok. Çünkü birincisi güzel bir yüz algısı herkeste farklı ve manken ve modellik tipleri için her zaman farklı manken ve model tiplerini seçiyorlar. Yani sen bu ajans için uyumluysan öbür ajans için tamamen uyumsuz olabilirsin. Ve seni seçmeyebilirler ve bunun üzerinden senin inanılmaz derecede psikolojin bozuluyor. Çünkü senin yerine alınmış olan mankeni görüyorsun karşında ve gerçekten o senden kat ve kat daha çirkin, yani genel kapsamda olarak baktığımız zaman ve sen bunların sebeplerini anlayamıyorsun. Ama oradaki olay bambasit. Kamerada nasıl bir şekilde göründüğün ve eğer seni seçmedilerse bu senin yeterince güzel olup olmadığınla alakalı olan bir durum değil. Model veya manken talep eden ajansın belli bir yüz tipine ihtiyacı var bu.
Yüz dışında sizin ölçüleriniz de aynı şekilde önemli. Yani sizin üzerinizde her kıyafet gerçekten askıda gibi durması gerekiyor. Ve birçoğu ajansın tabii ki de kendilerine göre belli bir talepleri var. Yani belli bir ölçüler veriliyor ve sen bu ölçülere uymuyorsan seni
Katılmıyorum. Katılmıyorum diyorum ve konudan çıktım o şekilde. Oradan sonra bizim mahalledeki çocuklarla ben. <laughs> Teraviden sonra ben. <laughs>
Evet.
Aha.
Aha.
Bunları ne zaman yapacağız abi?
Evet. Bunlar nasıl yapacağız?
Sıra bu.
Evde nerede evi mi yakayım? Bunu nasıl yapayım ben? Bunu yapamam ki.
Biz dışarı çıkamıyoruz mu abi? Kamerayla.
Çıkabiliriz de yani bunu nerede yapacağız oğlum? İnternette lazım bunu. Bak işte o otla orayı yağlama işi beni çok aldı şu anda ya. Allah Allah neler yaptı ya.
Bu hayvanın neresi bu?
Onu tam söyleyemeyeceğim şimdi. Abi şu biberleri atmasaydık be. Çok güzel oldu be. Kırmızı biberi soyacaksın of. Oğlum bu adam ölümsüzlüğü buluyor. Bir dakika lan.
Oğlum ne oluyor ya orada?
Of.
O da güzel ayrıldı ha kemikten baksanıza.
Oğlum kemikten nasıl ayrıldı biliyor musun?
O en son attığı neydi? Allah.
İlik ilik.
Ay, ben ilk hiç yemiyorum. Ay, et çok güzel duruyor. Oh.
Fena bir şey yaptı. Yemin ediyorum çok fena bir şey yaptı ya. Akıllarına da geliyor yani öyle bir yer olsa aynı şeyi yapıp dururuz biz.
Abur cubur yiyeceğiz sizinle birlikte. Şimdi şeyden başlamak istiyorum ben.
<laughs> Niye girdiler?
Boynum kaşındı biraz, kusura bakmayın. Geçti ama geçti. Ben şimdi jelibon yemek istiyorum. En sevdiğim jelibon bu. Şimdi paketini açacağım. Paketi açacağım. <laughs> Ne yaptığımı inanın ben de şu an hiç
Ya Hasan senden niye garip garip sesler geliyor dostum?
Ne sesi geliyor?
Falan gibi salak salak sesler geliyor. Ha?
Çok mu yakın mikrofon?
Yine mi bozdun mu?
Bir dakika. Çok yakın.
Kulaklığı mı bozdun yine ya? Nasıl gelebiliyor ya durup dururken?
Yok, mikrofon çok yakın.
Allah. 2 saattir kilitlendim.
bilmiyorum gerçekten. Açmaya çalışıyorum. Hiç becerikli değilim bu konuda, paket açma konusu. <laughs> Tamam, önüme geliyor. Tamam, şu anda çok daha iyi. Şimdi gerçekten bu mor jelibona bayılıyorum. Şimdi bunu yiyeceğim. <laughs> Çok güzel tadı. Mükemmel. <laughs> İnanılmaz. Ben gerçekten tadına bayıldım.
Ben anlayamadım bu videoyu anlayamadım videoyu.
Kesinlikle yemediyseniz bu jelibonu yemelisiniz. Bu yeşil olan en sevdiğim.
Elleri başkası yapıyor.
Nasıl?
Elleri başkası yapıyor.
Bu da çok güzel. Şimdi
Oo.
Lan harbi mi diyorsun?
Nasıl? <laughs> Evet.
Oha. Açıklama yok abi.
Aptal mısınız? Açıklamayı okusanıza. Bir kadının eşinin elleriyle çektiği video. Ben zannettim kamerayı eşi tutuyor zannediyorum ben.
Ben de adam gelecek sanıyorum.
Aptalım demek ki ben ya.
<laughs>
Biz komple bu tayfı, sen de anlamadın değil mi Hasan?
Ben baştan
Ben ilk başta anlamadım, Hasan'a sordum.
Bak anlamayanları sayayım. Karaman anlamadı, ben anlamadım, Ali anlamadı, Hasan anlamadı.
Hasan.
Adam bekliyorum abi ben.
Lan ben de diyorum ki kocasına herhalde çok sempatik hareketler yapıyor. Kocası karşısında yani öyle davran falan. Onu ben bekliyorum, anladın mı? Meğersem bu eller adamınmış. Ben de bir şekilde bir gariplik var diyorum ya ellerde.
Jelibon'u ben kola içmeyi çok severim. Kola içeceğim şimdi. Ama ağzımdaki bitsin. İçeceğim.
Şimdi komik oldu video, bir dakika.
Normalde. Ay boğaz.
<laughs>
<laughs> Yutkunamadım, kola içmem lazım.
O zaman bir daha izleyeyim ya, anlamadım ben çünkü.
Evet arkadaşlar, şimdi abur cubur yiyeceğiz sizinle birlikte.
Bu el adamın abi ha, haberin olsun.
Bu el adamın eli ha bu arada.
Evet.
Drop girdi zaten. Adamın eli de hocam. Ne bileyim ya. Tamam güzel yani de. Oha! <laughs> Oha!
Evet, uçtu.
Tüm gün izlenir var ya bu.
Oha!
Uçtu. Gördüğünüz üzere arkadaşlar.
Oğlum herkes vuruyor. <laughs>
Oy. Hayat kısa Fordlar uçuyor.
Büyük bir eğlence çıkmış ona.
O
Aa gitti bir şey bıraktı o.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Ya bu hiç belli olmuyor demek ki yolda.
Kıvılcım ki. Baba yapıyor ki. Renault ki.
Dark mode yok ki oğlum bende. Sildim ya geçen gün.
Aha.
Bugün daha çok. Allah! Bak bunların kafası var ya, tavana vurmuyorsa ben hiçbir şey bilmiyorum bak Mustafa.
<laughs>
Oğlum renkten dolayı çok gözükmüyor ama bayağı var ya. Bayağı yüksek şey kasis yani. Karageç bir kişi abonelik göndermiş. Çok teşekkür ederim Karageç'im.
Her şarkıda çocuk üzülüyor.
Bak bu tarz yolculuklarda şey oluyor. Kızlar mesela bir yerden sonra uyuyor. Tamam mı? Sonra bir anda uyanıp birisi şarkı açıyor. Hepsi aynı enerjiyle devam ediyorlar yola.
Nereden bileyim?
Abi.
Gidiyorduk arkadaşlarla. Efendim?
Heh geldi. Ben de bir yayın gitti geldi de çevrim dışı geldi. Yazdı geldi.
Çok paniksin ama bize geçirme bunu Hasan.
Bak Hasan, bu kadar panik olduğun zaman ben mesela tedirgin ediyorsun beni dostum, anladın mı?
Ben de anlık panik oldum ama çevrim dışı yazınca.
Tamam ama korkutuyorsun yani beni, anladın mı?
Bu adamın anksiyetesi var ya.
Sertab Erener Every Way That I Can'in yeni bir versiyonunu söyleyeceğini açıkladı. Sena Şener'le.
Beni. Every Way söyleyeceğim canlı. Seyirciyle birlikte.
Hani ne zaman söylemiş mi?
Calem Yok korosunu kurmak istiyorlar. Çünkü milyonlarca insan arkadaki dev ekranda kare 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 herkes evinden şarkıya katılacak. 3 kişi çıkacağız. Çok eski yıllardan. Sonra biz en son ben çıkıp final yapacağım. Bunun şerefine de dedim ki Every Way'e yeni bir versiyon nasıl olur? Sena'yla çalışıyoruz uzun zamandır. Sena Şener'le. Ama bu şarkının böyle duygusal baladını yapacağız. Bakalım nasıl olacak, sevecek misiniz bilmiyorum ama kayıt içinde şu an çalışıyoruz. O da Mayıs gibi siz dinleyebileceksiniz. Umarım seversiniz. Yarışmaya çağırdılar beni.
Ne zaman çıkacakmış? Güzel olabilir.
Finalde söyleyecekse 11 Mayıs'mış abi.
Çağrı abi drop olunca sende mi donuyor video yayın falan? Dostum drop olunca bende donma kalkma hiçbir şey olmuyor. Sizde yayın donuyor. Bende hiçbir şey donmuyor. Benim aynı. Bende bir problem olmuyor da işte yayına giden